Jennings topu pot altından oyuna sokacak. Perperoğlu boş kaldı bir an dışarıda. Atışı da isabetli oldu. 2 saniyede basketi buldu Anadolu Efes.
Verimli oynayacak gibi gözüküyor bugün Tucker.
Berent Kavaklıoğlu, Vanya Plisnic, Şariş'in üzerinden atışı isabetli. 3 sayılık basket. Vanya Plisnic. Vanya perdeye çıktı. Clay Tucker peşine de Jennings'i aldı ama bu kez Aminu ile o topu buluşturamadılar.
Bu sefer top kaybı.
Perperoğlu geliyor. Berent Kavaklıoğlu'nun savunmasına rağmen Perperoğlu güzel bıraktı topu. Clay Tucker topla buluştu. Ayağı çizgide 2 sayılık basket Clay Tucker. Örtel köşede Birkan 3 sayılık atışı. Birkan Batuk isabetli değil. Clay Tucker aldı. Polat'ın önüne doğru tek başına geliyor.
İyi pas.
Polat Kaya turnike basket Polat'tan. Savunmasına Gatens. Lasme ile oynadı. Uzak kaldı çemberi. Lasme'nin atışı isabetli. Stephen Lasme. Ama topu pot altından o oyuna sokacak. Perperoğlu aldı. Alır almaz atışı da isabetli oldu. Perperoğlu. Clay Tucker kontrol ediyor. Karşısında Jennings. Clay Tucker. Çember altı. Yine faul aldı. Yine basketi yaptı Clay Tucker. Şimdi Pittman da savunmaya gelmişti. Koşu tekrar hücuma. Clay Tucker. Serbest atışı kaçırdı. 3 sayılık basketle hücuma noktayı koydu. Örtel. Aminu oyunda. Lasme sırtında Cevher vardı. Çok güzel döndü Stephen Lasme. Clay Tucker 3 sayılık atışı isabetli oldu. Clay Tucker bugün hakikaten. Mustafa Baygül, Polat Kaya savunmasında Cedi Osman içeriye güzel bir asist. Polat Kaya'dan smaç basket Aleda Aminu. Bir de faul var. Clay Tucker perdeden yararlandı. Atış isabetli. 75-67 Rönesans. Clay Tucker, Mustafa Baygül 3 sayılık atışı. Mustafa Baygül çok ekstra bir basket kazandırıyor takımına. Savunma reboundunu Cevher Özer alıyor ve geride artık 6 saniye kaldı. Rönesans TED Ankara Kolejliler çok kritik bir galibiyet elde ediyor değerli izleyiciler.
Çok.
İstanbul'da Anadolu Efes'e karşı Clay Tucker'ın önderliğinde müthiş bir galibiyet hakikaten elde ediyor Ankara temsilcisi.